Toyota Corolla ayarlı eksantrik dişlisi. Arkadaşlar, malum Toyota Corolla bir altılarda şu dişli ikiye ayrı oluyor. Ve bunu da takarken veya sökerken şuradaki şurada bir ayar var. Onu mutlaka yerine getirin. Aksi halde sente atlak olacak. Örneğin şöyle taktınız. Şöyle bir işaret vuralım. Diyelim ki senteyi bu şekilde ayarladınız. Burada sente işaretleri bunlar. Şimdi buraya işaret vurduk. Bakın. Şimdi şuradaki kilit noktasına getiriyoruz. Şu kilit noktası. Evet. Bu kilit noktasını şu anda kilitledik. Bakın kaç diş atlak takmış olacaksınız. Senteniz atlak olacak. Çalışma düzeni bozuk olacak. O yüzden Toyota'da bu dişliği mutlaka ve mutlaka yerine takarak, yerini bularak takın. Aksi halde cidalıyla uğraşırsınız. Bunu söktüğün zaman cırıt diye atar. Şurada sekman pensesi yardımıyla bunu yerine getirerek takın. Aksi halde aracınız iki diş sente atlak olacak. Hayırlı işler, kolay gelsin.